Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Beyne Yedeyk serimizin dokuzuncu ünitenin ikinci kısmındayız. En son diyaloglarımızı bitirmiş ve bir kısım alıştırmaları yapmıştık. Şimdi buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada buradaki alıştırmada uyumsuz olan kelimeyi e, işaretleyin diyor. Mesela mu'camun, defterun, e, dinarun, kitabun. Buradaki uyumsuz olan kelime dinarun, yani para birimi. Dolayısıyla onu işaretliyoruz ve diğerlerini de diğer e, seçenekleri de bu şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Burada da bakın şu şekilde bir eşleştirme yapmanız gerekiyor. Zaten bunların manalarını açıkladık. Tabaku beydin, işte yumurta koli e, demek. E, dolayısıyla bunu e, yumurta kolisiyle eşleştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde yapacaksınız.
الوحدة.
Burada arkadaşlar renkleri zaten diyaloglarda gördük. E, dikkat edilmesi gereken husus şu. Buradaki renklerimiz müzekker arkadaşlar. Müennes değil. Bunların müennesi de var. İleride göreceksiniz inşallah. Ebyadu beyaz, esvedu siyah, ahdaru yeşil, ahmaru kırmızı, asfaru sarı, ezraku arkadaşlar mavi. Bunların müennesi var. Ee, ileride göreceksiniz. Şöyle olacak. Ebyat beyda, sevda, hadra, hamra, sefra ve zerka şeklinde e, müennesini e, yapıyoruz arkadaşlar.
الوح الوحدة.
Burada da renkle eşleştirin diyor. Tabii sizde P D F varsa renkler gözükmüyordur renksizse. Kitapta varsa zaten kitapta renkleri görüp ona göre eşleştirebilirsiniz.
الوح
Burada da bunları okuyun diyor. Tabii renklere bakarak Arapçasını okuyun diyor. Bunları yaparsınız. Kendiniz okursunuz. Terakib-ü Nahviye bölümü. Burası da sizin okumanız gereken bir bölüm. Çünkü biz hepsini açıkladık. Yine Mulahhasut Terakib, terkip özetleri, yapı özetleri. Bunları da açıkladık. Siz kendiniz bunları okuyabilirsiniz.
الوحدة.
Evet, burada Va harfinin alıştırmasını yapmış. Telaffuz alıştırması. Peltek okunuyor arkadaşlar. Mesela isteykaza diye okumanız lazım. İsteykaze olmaz. Kalın okunması gerekiyor. Burada
التدريب الثاني.
Va ile V harflerini karıştırmayın diyor. Çünkü bunlar e, İkisi de peltek. Bazıları bunları, bazı öğrencilerimiz bunları e, aynı ses olarak çıkarıyor. Yanlış. Mesela şöyle okuyacaksınız. Zille, ille. Yani biri biraz daha kalın, diğeri biraz daha ince. Tabii ikisi de peltek arkadaşlar. Şu ayetleri okuyalım. Ee, bunlar işitme alıştırmaları. Bunları yapmıyoruz arkadaşlar. Kelam, konuşma, bunları da kendiniz okuyacaksınız. Varsa bir arkadaşınız karşılıklı bunları konuşarak e, okuyabilirsiniz. Evet, şu parçaları okuyalım arkadaşlar. El-Kıra'a bölümü, kıraat okuma bölümü. Malikün Malik zehebe gitti ile suki. Malik çarşıya gitti. Malik isim zaten, zehebe fiil, ila harfi cer, kesralı yapıyor kendisinden sonraki kelimeyi. Sukta çarşı demek. Huve o el-ane şu an fi kısmil esvabi. O şu an elbiseler bölümündedir. Bakın kısmul normalde kısmul esvaptır. Yani buradaki kısım kelimesi ötürelidir. Ancak fi harfi cerinden dolayı kesralı olmuş. Kısmudur normalde, mudaftır. E, zaten mudaf elif lam almaz, ötürelidir. El esvab kelimesi mudaf ileyhtir, elif lam alır ve kesralı olur. Esvab, thevb kelimesinin çoğuludur arkadaşlar. Tabi bu S harfimiz peltek olduğu için F diye okuyoruz. F gibi anlaşılıyor olabilir ama S olarak okuyoruz bunu. Evet, diyor ki o şu an e, elbiseler bölümündedir. Hâzihi bu esvabun elbiselerdir. Cemiletun. Yani bunlar güzel elbiselerdir. Cidden gerçekten. Tabi burada hâzihi bu diyoruz ama e, şimdi çoğuldan bahsettiği için bunlar diyeceğiz. Burada tekil olarak gelmiş olsa da. Bunlar güzel, gerçekten güzel elbiselerdir. Cidden gerçekten demek. Hâze bu thevbun ezraku. Bu mavi e, bir elbisedir. Tabi thevb cilbap manasına da geliyor bu arada. Hâze thevbun ebyadu. Bu beyaz elbisedir. Hâze thevbun asfaru. Bu sarı elbisedir. Es-thevbu elbise, el ezraku. Bakın es-thevbul ezraku kendi içerisinde sıfat mevsuf. Yani elbise e, mavi olmakla sıfatlanmıştır. Mevsuftur. Es-thevb ezra, el ezrak de sıfattır arkadaşlar. E, burada elbisenin mavi olduğunu ifade ediyor. Bakın kendi arasında ciddi bir uyum söz konusu. İkisi elif lam almış, ikisi ötreli, ikisi tekil, ikisi müzekker vesaire, bütünüyle bir uyum içerisinde. Ethevbul ezraku mavi elbise bi seb'ine riyalen yetmiş riyaldir. Ve thevbul ebyadu beyaz elbise bi tis'ine riyalen yani doksan riyaldir.
Ve thevbu ve thevbul asfaru sarı elbise. Tabi bunlar hep sıfat mevsuf arkadaşlar. Bi thelâthîne riyalen otuz riyaldir. Mâze yuridu malikun. Mâze ne yuridu istiyor. Ye burada muzari harflerinden bir harf huve manasında malike dönüyor. Ee, bu fiilin geçmiş zaman fiili arade. Yuridu muzari fiilidir. Fiilün mudare diye ifade ediyoruz. Mâze yuridu ne istiyor? Malikun. Malik ne istiyor? La yuridu istemiyor. Bakın la burada la nafiyedir. İleride göreceğiz. Muzari fiilin başına gelir ve harekesini değiştirmez. Olumsuz yapar. Menfi yapar. La yuridu istemiyor. O yüzden la'ya nafiye diyoruz. La yuridu istemiyor. Ethevbel ebyada beyaz elbiseyi istemiyor. Birinin arkasında konuşuyor. O kişi de Malik. Ethevbul ebyadu beyaz elbise bitis'ine yani doksan riyalen doksan riyaldir. Hâze kesirun cidden. Hâze bu kesirun çoktur cidden gerçekten. Gerçekten bu çoktur. Malikun ma Malik yuridu istiyor. Ethevbel asfara sarı, sarı e, elbiseyi istiyor. Tabi yine burada sıfat mevsuf. Ethevbul asfaru burada da sıfat mevsuf. Sarı elbise bi selâsîne riyalen otuz riyaldir. Bu soruları arkadaşlar okuyalım ve parçaya göre bunları yazılı veya sözlü olarak cevaplayalım. Evet arkadaşlar geçelim burayı. İkinci parçamızı okuyalım. İkinci metnimizi. Raşidun Raşid yezhebu gidiyor ile suki çarşıya gidiyor. Raşidun yuridu Raşid istiyor. Kamisen bir gömlek istiyor bir manasını kamisteki tenvinden çıkarabiliriz. Tabi burada hızlı geçiyoruz ama biz zaten diyalogları açıklarken bu ünitenin diyaloglarını ayrıntılı anlattık e, ve bize verdiği gramer konularınca anlatmaya çalıştık. İleride bu gramer konuları biraz daha genişleyecek ve konusu gelmeyen şeylerin de e, kulak aşinalığı olması açısından erkenden söylüyoruz, açıklıyoruz ki bir kulak aşinalığı olsun ve öğrencinin e, anlamasını ve bunu pekiştirmesini sağlamaya çalışıyoruz. Raşidun, Raşid yuridu istiyor, kamisen bir gömlek istiyor. Hâzâ kısmul kumsani, bu gömlekler kısmıdır. Kumsan kamis kelimesinin çoğuldur bu arada. Hâzihi kumsanu cemiletun. Hâzihi kumsanun cemiletun. Bu elbiseler güzeldir. Bakın kumsanun cemiletun. Ee, burada da bir uyum söz konusudur. Sıfat mevsuf vardır. Ee, bunları göreceğiz ileride. Hâze bu kamisun ebyadu. Bu beyaz e, gömlektir. Ve hâze kamisun asfaru. Bu sarı gömlektir. Ve hâze kamisun ahmaru. Bu kırmızı gömlektir. Bu arada tenvin almıyor renkler. Dikkatinizi çekmiştir. El kamisul ebyadu beyaz gömlek bi işrine riyalen yirmi riyaldir. Vel kamisu as vel kamisul asfaru sarı gömlek bi selâsîne riyalen otuz riyaldir. Vel kamisul ahmeru kırmızı gömlek bi Bi arba'ine riyalen kırk riyaldir. Ve Raşidun Raşid ya da Raşid yuridu istiyor. El kamisel ebyada beyaz gömleği istiyor. Raşid beyaz gömleği istiyor. Raşidun Raşid yuhibbu seviyor. Buradaki ye huve manasındaki arkadaşlar tabi. Yani muzari harflerinden bir harftir. Ve e, mazi fiilin başına geldiğinde onu muzari yapıyor. Muzari harflerimiz huve manasındadır. Arkasından konuştuğumuz o erkek manasında. Raşidun yuhibbu, Raşid e, seviyor. El-levne, levn renk demek arkadaşlar. Bunun çoğulu elvandır. E, Raşidun yuhibbu levnel ebyada. Raşid beyaz rengi seviyor. Yuhibbu levnel ahmara. Ah, ve la yuhibbu pardon. La yuhibbu sevmiyor. Bakın la, la nafiyedir. Muzari fiilin başına gelmiş ve harekesini değiştirmeyerek sadece olumsuz yapmış. Biz buna la nafiye diyoruz. İleride göreceğiz tabi. Ve la yuhibbu el-levnel ahmara ve kırmızı elbiseyi la yuhibbu sevmiyor. O zaman beyaz e, elbise diyorum ya. Renk arkadaşlar. Beyaz rengi seviyor. Ve la yuhibbu el-levnel ahmara ve kırmızı rengi sevmiyor diye burayı tercüme edeceğiz. Geçelim. Burayı da okuyalım.
التدريب.
El usretu aile. Bakın el usretu aileydi. Zaten e, ikinci ünitede işlemiştik aile ünitesini. Müennes bir kelimedir. Dolayısıyla ondan bahseden fiil de müennes bir şekilde gelmiştir. Bakın teskunu sekene ikamet etti, oturdu. Yeskunu oturuyor. Burada teskunu geldi. Çünkü te muzari harflerinden bir harf ve hiye manasındadır. El usraya uyumlu bir şekilde gelmiştir. El usretu aile teskunu oturuyor. El ane şu an fi şakkatin bir dairede cedidetin yeni bir dairede oturuyor. Bakın şakkatin cedidetin. Bütünüyle uyum içerisinde elif lam ikisi almamış. İkisinin harekeleri aynı. İkisi müennes ve ikisi tekil arkadaşlar. Şakkatin cedidetin yeni bir daire. Diyor ki aile şu an yeni bir e, el an şu an şimdi yani. Aile şimdi ya da şu an yeni bir dairede oturuyor. İkamet ediyor. El usretu aile turidu istiyor. Yine tehye manasında. Ba'dal efafi. Ba'da e, bazı demek arkadaşlar. Ba'de ile karıştırmayın. Dalla biterse sonra manasında. Dat ile biterse dat harfiyle bazısı, bazı manasında. El usretu aile tu, turidu istiyor. Ba'dal efafi. Efef e, mobilyalar manasına geliyor ya da ev eşyaları manasına geliyor. İkisi de olur. E, diyelim ki aile bazı ev, ev eşyaları istiyor. Yezhebu gidiyor. Ezzevcu koca ve zevcetu yani eşi e, hanımı. Koca ve hanımı ya da koca ve karısı gidiyor. Nereye? E, yani koca ve karı. Karısı demeyelim. E, bakalım kimden bahsediyor burada?
Evet, aileden bahsediyoruz. Burada da ailenin fertlerinden bahsediyoruz. Evet, yezhebu gidiyor. Ezzevcu. Yani müzekker olduğu için koca, dolayısıyla yezhebu geldi. Evet, ezzevcetu müennes ama burada asıl müzekker almış. Dolayısıyla burada yezhebu demiş. Yezhebu zevcu ve zevcetu. Karı ve koca gidiyor. Nereye? İlâ kısmil ethâfi. E, mobilyalar ya da ev eşyaları bölümüne. Hâzihi hâzihi ethâthun cemilun. Bu ev eşyaları güzeldir. Cidden gerçekten bu ev eşyaları çok güzeldir. Ya da gerçekten bu ev eşyaları güzeldir. Ethâthun cemilun kendi içerisinde sıfat mevsuf arkadaşlar. Bütünüyle bir uyum içerisinde. Mâze turidu ne istiyor el usretu aile ne istiyor? Tehiye manasında aileye dönüyor. Yoksa buradaki turidu ente manasındaki t değil arkadaşlar. Sen istiyorsun değil. Aile ne istiyor? Turidu istiyor. Sellaceten bir buzdolabı ve furnen ve fırın ve sehanen şopen yani ısıtıcı e, ve tilfazen yani televizyon. O zaman ne istiyormuş aile? E, buzdolabı, fırın, şopen ve televizyon istiyor. Tada'u bakın vada'a koydu, yada'u koyuyor, da koy çekimleri bu şekilde. Tada'u normalde yada'u ya. Bu da tada'u gelmiş tehiye manasında ezzevcetu'ya dönüyor. Yani bayan eşe. Tada'u koyuyor, ezzevcetu e, hanım koyuyor ya da bayan eş ya da karı. Tabii karı kelimesi biraz argo gibi duruyor olabilir ama normalde e, böyle olması gerekiyor. Ancak günümüzde biraz böyle argo gibi e, gözükmeye başlamış. Aslında bu ya, yanlış bir algı yani doğrusu karı ve koca şeklindedir. Neyse tada'u koyuyor ezzevcetu bayan eş diyelim. Ethellacete buzdolabını vel furne ve fırını fil matbahi mutfağa bakın fi içinde manasındaki d'da e, kendisinden sonraki kelimeyi kesralı yapıyor. Diyor ki e, bayan eş ne yapıyor? E, buzdolabını ve fırını mutfağa koyuyor. Ve teda'u koyuyor es-sehane şopeni fil hamami hamama yani banyoya koyuyor. Ve teda'u et-tilfaze televizyonu koyuyor. Fi fi gurfetin nevmi uyuma odasına yani yatak odasına koyuyor. Gurfetin nevmi mudaf mudaf ile isim tamlaması ileride göreceğiz. Eşşakketu daire el-âne şu an cemiletun güzeldir. Cidden gerçekten daire şu an gerçekten çok güzel diyor. Şimdi cevaplarımız şu şekilde olacak. Parçayı şuradaki soruları ya da ön, önermeleri kendiniz tamamlayın arkadaşlar. Cevaplarımız bu şekilde. Geçiyoruz. El usretu aile tezhebu gidiyor tehiye manasında ile suki çarşıya gidiyor. Yevmel hamisi perşembe günü fis, e, fil mesai akşam littesevvuki alışveriş için.
Bakın. El usretu aile tezhebu gidiyor ile suki çarşıya yevmel hamisi perşembe günü fi fil mesai akşam vaktinde yani akşam littesevvuki alışveriş için. O zaman aile perşembe günü akşam alışveriş için e, çarşıya gidiyor. El usretu aile tezhebu gidiyor ile suki bir seyyareti aile araba ile yani taksi ile çarşıya gidiyor. Bi ile manasında es seyyara zaten araba taksi. El ummu yani otomobil. El ummu anne turidu istiyor. Semeken balık ve beydan yumurta ve tamatime ve e, ve ne istiyormuş? Domates istiyor. El vel ebu baba yuridu istiyor. Sahifeten bir gazete ve kitaben ve bir kitap. Vel ibnu oğul yuridu istiyor. Kalemen bir kalem istiyor. Vel, vel ibnetu kız çocuğu turidu istiyor. Defteren bir defter istiyor. Es-semeku bi arba'ine riyalen balık kırk riyaldir. Vel beydu bi seb'ati riyalatin diyor ki işte yumurta yedi riyaldir. Bu da riyalat dedi çünkü üç ve on arasındaki e, kelimelerden, sayılardan sonraki gelen kelimeler çoğul ve mecrur olmak zorundaydı. Ama on ve sonrası biraz daha farklı. Onlar e, ileride göreceğiz onları. Vel beydu yumurta bi seb'ati riyalatin yumurta yedi riyaldir. Ve tamatimu bi hamseti riyalatin ve domates beş riyaldir. Ve sahifeten ya da ve sahifetu e, gazete bir riyalin vahidin bir riyaldir. Bir riyalin de deseydi yeterliydi. Burada kitabın bir manasını veriyor. Zaten vahidin de bir manasında. Vel kitabu kitap bi işrine riyalen yirmi riyaldir. Vel kalemu kalem bi selâfeti riyalatin kalem üç riyaldir. Ve defteru defter bi arbaati riyalatin dört riyaldir. Vel matlubu matlub yani talep, talep edilen şeyler, alınan şeylerin toplamı yani ya da borç, borcunuz ya da borç alınan şeyler femenune riyale, e, riyalen e, alınan şeyler yani toplamı ne kadarmış? seksen riyal arkadaşlar. Bunu da bu şekilde e, okuyoruz ve şu soruları yazılı veya e, sözlü olarak cevaplayalım. Arkadaşlar burayı genelde öğrencilerimize ödev veriyoruz. E, bunu da siz kendiniz bu parçayı okuyabilirsiniz. Zaten açıkladık. Anlamadığınız bir kelime olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da tercüme edemediğiniz bir yer. E, orada size cevap verebiliriz inşallah. Bunu da geçelim. Tabii bu okuduğumuz yani ödev verdiğimiz bu e, okumadığımız ödev verdiğimiz şu parçanın soruları bir sonraki sayfada onları da yapacaksınız. Bu arada şu yukarıdaki kelimeleri boşluklara dolduruyorsunuz. E, soruyu o şekilde cevaplayacaksınız. E, bunları da bir önceki parçaya göre cevaplayacaksınız. Geçiyorum. El-Kitabe bölümü zaten malum. Bunları birleştirip yazın. Şurada karışık verilmiş. E, bunları yine birleştirip yazacaksınız.
Şuradaki fotoğraflara uygun kelimeleri altlarına yazalım. Buradaki tabirleri uygun bir şekilde eşleştirip sol tarafa yazalım arkadaşlar. Zaten anlamlarını açıkladık. Şurada karışık verilmiş kelimeler doğru bir şekilde yazacaksınız. Düzgün bir şekilde. Zaten örnek verilmiş şu misal bölümünden bakabilirsiniz. Ee, yapılan örneğin aynısını siz alta diğer, diğer soruları cevaplayacaksınız. Şurada parantez içindeki iki kelimeden uygun olanı yazacaksınız. Tabii biz hızlı geçiyoruz. Siz videoyu durdurup cevaplarınızı kendi cevaplarınızla eşleştirebilirsiniz. Evet. Ezraku mavi, ahmeru kırmızı, esfaru sarı. Bunları altı defa yazalım yan yana. Şurada yanlış yazılan kelimeler var. Üzerine işaretleyip sol tarafa doğrusunu yazalım arkadaşlar. Evet. Bur- burada şöyle şöyle bir soru soruyor. Mesela şu örneğe bakalım. Diyor ki ektubu ben yazıyorum. Bil kitabi kitap ile mi yazıyorum? Ev yoksa pardon ev ya da bil kalemi yok ya da kalemle mi? Size soruyor, diyor ki kitapla mı yazarım yoksa kalemle mi yazarım? İnsan kalemle yazar. Tektubu sen yazıyorsun. Te ente manasında bil kalem yani kalemle yazacaksın. Ektubu yazıyorum fil kitabi kitabın içine mi yazıyorum? Ev ya da fil defteri yoksa defterin içine mi yazıyorum? Yani kitaba mı yoksa deftere mi yazıyorum? Bu şekilde tercüme edeceğiz. Tektubu yazıyorsun. Fil defteri deftere yazıyorsun. Ada'u ben koyuyorum. El milhe e, tuzu koyuyorum. Fişeyi tuzu çaya mı koyuyorum ya da e, tuzu çaya mı ya da ve sukkara e, yoksa şekere mi? Şöyle diyeceğiz. Yanlış tercüme ettik. Eda'u ben koyuyorum. El milhe tuzu fişeyi. Yani tuzu mu çaya koyuyorum? Ev yoksa es-sukere şekeri mi? Yani çaya koyuyorum. Eda'u ben koyuyorum. Es-sukere şekeri fissaleteti. Yani şekeri mi şekeri mi salataya koyuyorum? E, ev ya da el milhe yoksa tuzu mu salataya koyuyorum? Neda'u biz koyarız. Nun burada bitişik zamir e, demeyelim. Muzari harflerinden bir harf diyelim. Nahnu manasında neda'u koyuyoruz. El Kur'ane Kur'an'ı tahtel kitabi kitabın altına mı koyuyoruz Kur'an'ı? Ev ya da fevkal kitabi yoksa kitabın üstüne mi koyuyoruz Kur'an'ı? Neşrabu içiyoruz. El kahvete kahveyi fis sabahi sabah mı içiyoruz kahveyi? Ev ya da fil leyli e, yoksa ya da işte gece mi? Leyl gece demek. Neşrabul kahvete fis sabah. Kahveyi sabah içiyoruz demiş ama bu e, toplumdan topluma değişebilir. Geçiyoruz bunu da. Şuradaki sorularımızın cevabı şöyle olacak. Uridu ben istiyorum manasında bu arada.
Evet, burada da şöyle basık halde yazılmış kelimeleri ya da cümleleri şu dört önermeden birinin aynı, birinde bulacaksınız aynısını ve sol taraftaki sol taraftaki boşluğa yazacaksınız arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Evet, burada sayı olarak, kelime olarak yazın diyor sayıları. Bakın. El kamisu gömlek, bi ile manasında bi selefine riyalen otuz riyaldir vesaire, diğerlerini okuyacaksınız. Ve dersimiz bitti arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. İnşallah bir sonraki dersimizde, yani onuncu ünitede görüşmek dileğiyle. Selametle kalın.